Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımızdan olan Gökberk Demirci ve onun sevgilisi ünlü oyuncumuz, güzeller güzeli prensesimiz Özge Yağız'la birlikte restorana gitmiş. Arkadaşlar, restorandan çok güzel bizlerle bir fotoğraf paylaşmışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, restoran antik mağazayı hatırlatan güzel bir restoran. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci antikayı çok seviyor. Bundan önceki videolarımda antika mağazasında ve kendi evinden olan fotoğrafları sizlerle paylaşmıştım. Gökberk Demirci'nin evi antika mağazasını hatırlatıyor arkadaşlar. Biz de onun bu sevgisini beğeniyoruz ve inşallah onların evlenip mutlu olmalarını bekliyoruz arkadaşlar. Sağ olun, görüşürüz.